Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Kayserispor Galatasaray maç tepki videosunda karşınızdayız. Evet, takımlar sahaya çıkmaya başladılar. Galatasaray bugün yendiği takdirde puan farkı 8'e çıkıyor Fenerbahçe ile arasında. İnşallah yeneriz. Puan farkını da açarız. Ligin ilk yarısının son maçı. İnşallah hakemi konuşmadığımız bir maç olur. İnşallah hak eden kazanır. Galatasaray'ımız kazanır diye umut ediyorum. Birinciye ilk yarıya geçiyoruz. İyi seyirler.
Kenardan onay geldi. İlk düdük çaldı, maç başladı.
Haydi haydi.
Keyifli seyirler diliyoruz.
Haydi inşallah, hadi bakalım Galatasaray.
Atama. Sara. Gökhan geldi yanına, Jakobs. Yunus bıraktı Jakobs'un önüne.
Vur!
Jakobs çevirdi Yunus'a doğru. Hakeme doğru Galatasaray'da penaltı.
El var! El var, penaltı!
Elle müdahale.
Penaltı be!
Penaltı Karşılaşmanın hakemi Muhammed Türkmen.
Penaltı, penaltı!
Victor Osimhen Galatasaray'da penaltıyı kullanacak. Victor Osimhen geliyor. Osimhen. Victor Osimhen gol!
Gol be!
Penaltıda hata yapmadı.
Osimhen!
Galatasaray'ı defanstan Berkan öne geçirdi.
Osimhen!
Victor Osimhen.
Gene iğne deliğinden geçirdi topu.
Gökhan bozdu pozisyonunu. Gökhan sağ kanatta. Gökhan havalandırdı Bahoken'e doğru. Davinson Sanchez'in kontrolünde.
Oyna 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 oyna.
Top Fernando Muslera'da. Torreira pas arasını yaptı. İki oyuncu arasından çıktı Ayrton Boa Morte. Davinson Sanchez geldi. Pas sol kanada. Etkili geliyor Kayserispor. Hasan Ali çevirdi. Cardoso penaltı noktasına. Şut pozisyonu. Şut, top dışarıya gitti. Kartal.
Oo, vermeyin şöyle pozisyonlar ya.
Sol kanattan Hasan Ali. Boa Morte akıl dolu atladı topun üzerinden Kartal. Sağ kanatta kontrol etti. Kartal'ın pası Cardoso'ya.
Eyvah, tehlike geliyor.
Cardoso içeride. Cardoso çevirdi, Abdülkerim karşılıyor.
Eyvah eyvah eyvah, ama tehlikeli geldi.
Kartal bir kez daha doldurdu yine. Galatasaray savunmasında Kaan Ayhan vurdu kafayı. İsmail Jakobs. Karol verdi pasını Hasan Ali'den Cardoso'nun koşu yoluna.
Sakat geldiler.
Cardoso ceza sahasında. Cardoso ayağının dışıyla çevirmek istedi. Kaan Ayhan ve korner.
Çok kaçırıyorlar ya.
Şimdi geldi işaret. Kartal ortayı yaptı kale sahasına, bir kafa, top ağlarda gol!
Ay Allah'ım ya. Kaç kişi var bu top? Allah, kaç kişi var ya?
Bahoken kafayı vurdu, golü attı.
Kafa vurduruyorlar ya.
Kayserispor beraberliği yakalıyor Galatasaray karşısında.
Kaç kişi var, kafa vurduruyorlar orada ya.
Bahoken. Kayıpları var. Onurcan, Victor Osimhen'den baskı.
Aha! Penaltı!
Osimhen yerde.
Hoca!
Can, Osimhen ayağa kalkamadı.
Hoca hoca!
Son anda baskıya gitti Victor Osimhen. Pozisyonun ardından yerde kaldı. Onurcan, Victor Osimhen hala yerde.
Bizimki faul yapmış başta ya.
Gün Dribling'de rakiplerinin üzerine gitti. Yunus attı çalımları. Yunus ceza sahasına girdi, bıraktı Osimhen'e. Osimhen çevirdi. Mertens dokundu kaleci.
Gol! Gol be!
Gol be!
Barış Alper Yılmaz! Galatasaray yeniden öne geçiyor.
İşte bu kadar. Yunus Akgün.
Yunus harika getirdi sağ Pası verdi Osimhen'e.
Gene Yunus Akgün yaptı yapacağını be.
Ceza sahası içinde.
Yunus Akgün neler yaptı Yunus Akgün.
Mertens dokundu. Uğurcan çıkardı. Barış gol attı.
Vallahi çak. Yunus Akgün, Yunus Akgün.
Diyor Sara'dan. Gabriel Sara savunma arkasında Barış'ı düşürdü. Barış aldı önüne. Barış ceza sahasında.
Vur Barış. Hadi be.
Son anda attı ama. Bir türlü alamadı iki takım oyuncuları da o topu. Son olarak Abdülkerim dışarı bırakıyor. Taç Kayserispor'un.
Kayseri şu an ben de.
Gökhan. Ali Karimi, Kartal. Kartal top oyunda. Kartal'dan pas. Ali Karimi ortayı yaptı. Kaleye doğru yöneldi Muslera.
Hiç çok yerden pozisyon veriyorlar, görüyor musun?
Ali Karimi ceza sahası içine gönderdiği top bu paslaşmaların ardından.
Bak Muslera gol yiyordu az kalsın.
Baba ama ben
Son Ali Cardoso yeniden Hasan Ali çıktı oradan. Cardoso koşuyor. Muslera kalesini terk etti. Yatarak müdahale Muslera'dan. Bayrak kalktı. Offside. Bu kez sol kanadı kullandı Kayserispor ama bayrak kalkıyor. Burada karar offside. Kartal bıraktı Ayrton Boamonte'nin önüne.
Vallahi yiyecekler gibi.
Ayrton Boamonte orta yaptı ceza sahasını Davinson Sanchez topukla karşıladı. Kartal, Cardoso sol ayağıyla dışarı vurdu.
Yiyecektik golü.
Tek top burada.
Ana vallahi yiyorduk.
Kartal'dan.
ya da alt çataldan tutacağım.
Cardoso'nun sol ayağıyla vuruşu direğin yanından dışarı gitti. En az 2 dakika.
Niye tutuyorlar?
İlk yarının sonuna Osimhen ve Ali Karimi karşı karşıya geldiler bu pozisyonda.
Arkasından tutmuş. Çekmiş böyle.
Mertens ve Gabriel Sara topun arkasında. Mertens ayrıldı o noktadan. Gabriel Sara
Haydi bakayım, yap bakayım bakışını.
serbest vuruşu kullanacak. Gabriel Sara ortayı yaptı.
Güzel orta.
Hadi.
Hadi be.
Uğurcan bu kez rahatlıkla aldı topu eline, hemen Cardoso'yu hareketlendirdi.
Ama orada birisi daha var.
Jakobs topa yakın. Jakobs bıraktı Muslera'ya.
Orada birisi daha var Muslera.
Belhanda Kayserispor 1, Galatasaray 2.
Eymen seninle değerlendirelim bakalım ilk yarıyı. İlk yarıyı nasıl buldun?
İlk yarının skoru.
Yani idare eder.
İdare eder mi?
İdare eder.
Ben beğenmedim Galatasaray ilk yarı. Çok top kaybettiler.
Victor Osimhen penaltıdan Galatasaray öne geçirdi.
Kaç tane daha gol olur ikinci yarı?
3.
3 mü? O zaman 5-1 biter. Biz mi 3 tane atarız?
Üçüncü kafa golü
Yemez mi Galatasaray gol? Yemez mi?
Galatasaray mücadelesinde ve
İyi hadi bakalım. Arkadaşlar ilk yarı bitti. Galatasaray çok top kaybetti. Yani bu sezon en çok top kaybetti.
Barış Alper
İlk yarıyı oynamış olabilir belki, bilmiyorum, istatistikler daha gelmedi ama
Kayseri deplasmanında.
Barış Alper de
Oğlumla beraber maç tepki videosunu ilk yarı beraber onunla beraber verdik.
7. golünü attı.
İkinci yarı görüşmek üzere. Evet, ikinci yarı birazdan başlıyor arkadaşlar. Valla ilk yarı Galatasaray'ı beğenmedim. Ne yalan söyleyeyim. Çok top kaybı yaptık. Çok aceleci oynadılar.
İkinci yarıda oyun
Yani topu yere indirmeleri lazım. Ayaktan seri oynamaları lazım. Bakalım ikinci yarı ne getirecek. İkinci yarıda birazdan başlayacak zaten. O zaman ikinci yarıya geçiyoruz.
alanı tamamlıyor. Ve ikinci yarıya Galatasaray başladı.
Hadi bakalım. Haydi atın 2-3'ü kurtul. Hadi 3'ü 4'ü kurtulalım hadi.
Kartal baskı geldiğinde çok iyi bir pasla hatalı başlattı takımını. Gökhan, Ailton Boa Morte'nin önüne. Boa Morte dokundu, top dışarıya gidiyor. Bir kez daha beraberliğe çok yaklaştı Kayserispor.
Ne yapıyorsunuz be kardeşim?
Kartal'la başlayan atak.
Ne?
Gökhan böyle hareketlendirdi.
Abdülkerim ne yapıyorsun?
Ailton Boa Morte dokundu. Muslera açıyı kapattı, korner. Galatasaray adına Yunus 4 oyuncuyla çıktı Galatasaray. 2 oyuncu da devrildi Kayserispor'da. Yunus Akgün, Yunus getirdi. Yunus vurdu, harika gol attı.
Gol be!
Yunus Akgün harika vuruyor topa. Bir nefis gol daha geliyor.
Yunus'um benim, Yunus'um!
Yunus Akgün.
Ne goldü o be? Yunus, Yunus!
Atakta harika taşıdı topu Yunus Akgün. Çok sert vurdu. Galatasaray iki farklı üstünlüğe taşıdı. İşte Abdülkerim.
Oo, Yunus'a bak, Yunus'a neler yapıyor?
Kartal'ın şutu. Mertens'ten sekiyor top. Nasıl kullanacak? Dries Mertens ortayı yaptı. Savunma karşıladı o kalabalığın içinde Kayserispor'da. Gabriel Sara. Osimhen, Victor Osimhen kurtardı rakibinden.
Hadi be.
Victor Osimhen taşıdı topu. Janvier karşısında aradan oynadı. Barış Alper'e gelmeden attı ama.
Çarptı şeye adama.
Eh be Barış be.
Önce Gökhan araya girdi, kazandırdı topu Kayserispor'a.
Eh be Barış be.
Gökhan attı çalımları, boş bölgeye taşıdı. Gökhan yanında Ailton Boa Morte var. Gökhan çevirdi içeriye Abdülkerim.
Çok sıkıntılı.
İki rakibi arkasındaydı. Abdülkerim ve korner.
Çok sıkıntılı pozisyon.
E korner sıkıntıladı.
İşte Gökhan kendi kazandığı top burada.
Gol olacaktı.
Kartal ortayı yaptı, ceza sahasına attı, çevirdi. En arkada Bahoken.
Eyvah.
Bahoken vurdu Muslera. Korner.
Vallahi Kayseri bizden daha iyi oynuyor ha.
Çaprazdan vurdu Bahoken.
Ne bağlantı yaptı orada be.
Toplardan biri Mertens topla geldi ona. Yunus aradan bıraktı. Victor Osimhen. Mertens şut, kaleci Uğurcan.
Hadi be!
İkinci pozisyon.
Be.
Atlamaktan önce Gökhan karşıladı. Yunus topun gelişine
Hadi be!
Allah kahretmesin.
dışarıya. Yunus Akgün. Oyunu durdurdu hakem ve sarı kartı görüyor. Mehdi Bourabia serbest vuruşu Galatasaray kullanacak.
Bakalım bakalım ne oldu?
İşte pozisyon.
O şeyi.
Yok orada bir şey ya. Sarı kartlıkta bir şey yok ki orada. Adam bilerek kaymamış ki. Ayakları da geri çekiyor. Sarı kart da yok ki orada.
Gökhan, Mehdi Bourabia. Bir pozisyon Yunus Akgün bıraktı Osimhen'e. Victor Osimhen. Victor Osimhen.
Osimhen!
Victor
Osimhen!
Galatasaray Kayserispor deplasmanında Victor Osimhen'le dördüncü golü buluyor.
Osimhen!
Asist Yunus Akgün.
Bu maç 6-1 bitermiş adam.
Gol Victor Osimhen.
<laughs>
Verdi pasını Mertens'e. Mertens Osimhen'in süratinin farkında. Aldı Osimhen. Osimhen çevirdi. Barış kontrol. Barış vurdu kaleci
Barış ya!
Aferin bekliyorsun Barış.
Onurcan. Atak sürecek. Bir röveşata.
Hadi be.
Kaleye doğru yönelmedi o top.
Barış ne yaptın ya?
Mertens. Davinson Sanchez. Dakika 77. Kaan Ayhan. Abdülkerim. Pas. Mertens yeniden Osimhen. Osimhen sekti aldı önüne. Osimhen şut dışarıya Victor Osimhen.
Allah be! Ne yapıyorsun sana? Fantastik gol mü bekliyorsun deniyor.
Ve şimdi değişiklikler Galatasaray'da. Gördü orayı. Pas Berkan'ın koşu yoluna.
At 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 at!
Berkan bıraktı. Barış Alper ilk kontrolü göremedi Barış Alper'in.
Ya Barış ne yapıyorsun oğlum be? Ya Barış ne yapıyorsun Barış?
Taç.
Osimhen de kızdı.
Ya kızmaz mı? Şuraya bak, kaç tane top kaybetti ayağında.
Gabriel Sara. Barış Batshuayi. Pas Osimhen'e. Victor Osimhen.
Çak be.
Victor Osimhen uzandı Onurcan. Taç Galatasaray'ın.
Ulan bir Osimhen kadar olamıyorlar be vallahi billahi.
Osimhen. Topu Akgün. Yunus aradan bıraktı Barış Alper'e. Barış Alper
Kaleye çeker.
Gol.
Yılmaz.
Gol mü?
Gol.
Galatasaray'ın 5.
Gol mü?
Evet.
golü Barış Alper'den.
Girdi çıktı.
Çok sert vurdu topa.
Gol! Kaleye çeker dedim. Zaten pas vermez ki orada.
Üst direğe çarpan top ağlara gitti.
O zaten pas vermez orada.
Bak üst
Barış Alper
Girdi çıktı.
direğe girdi çıktı.
Yılmaz.
Allah'ım ya. Ben gol olduğunu bile anlayamadım.
Berkan. Yunus. Ondan pas Berat'ın önüne sol kanatta.
At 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 at. Bir kere at be.
Berat kontrol etti topu. Çalımı attı, sıyrıldı rakibinden. Girdi ceza sahasına. Berat bıraktı. Batshuayi önüne aldı.
Hadi be.
Batshuayi uçurdu
Oğlum
Batshuayi ona
topu doğru.
çok kötüsün
yetişemez ki.
Oyun alanını terk
be.
Yetişemez ki
ediyor Yunus.
Ay salak düştü.
Batshuayi ona.
Kalabalığın arasında Berkan. Şimdi bıraktı. Barış Alper çevirdi. Yakın mesafe Onurcan.
Hadi be.
Davinson Sanchez kale önünde dokundu.
Suratı gitti adamın. Bayıldım lan.
Onurcan'ın da suratına çok sert geldi o top. O bölgeye gönderdi. Batshuayi'den sıyrıldı. Gökhan şut Muslera ikinci pozisyon Ayrton Boamorte savunma.
Allah.
Oo!
Son anda müdahale yine Abdülkerim Bardakçı'dan.
Apo'ya bak, Apo ne kurtardı. <laughs> Apo kaleye giden. Vallahi kaleye giden topu kurtardı.
Abdülkerim aldı ve son düdük geliyor değerli futbol severler. Lider Galatasaray.
Kayserispor deplasmanında hata yapmıyor.
Valla maç 3-1'den sonra antrenman maçına döndü.
Maçı kazanıyor. 5-1.
Galatasaray'da açıkçası beğenmedim bu akşam.
Kayserispor deplasmanında Galatasaray.
Yani bu kadar pozisyon vermemesi lazım Galatasaray'ın. Gene oğlumun dediği gibi bitti. 3 gol daha atar dediler. 3 gol daha attılar. 5-1 bitti.
Galatasaray
Evet, Galatasaray'ımızı tebrik ediyoruz. Fark 8 puan.
Fenerbahçe arasındaki 8'e çıkarttı.
Görkemli de bir skor. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. İyi akşamlar.